Karadağ'da elde edilen kira gelirleri nasıl peki? Yani işte 1 artı 0 bir stüdyo daireyle başlayıp 1 artı 1, 2 artı 1 örneklendirebilecek olursanız işte şerefiyesine, işte marinaya yakın olan bir yer veyahut da birazcık daha uzak olan, denize bir tık daha uzak olarak adlandırabileceğimiz yerlerle alakalı.
Yani şöyle anlatayım sizlere. Bu tamamen projenin satış sonrası hizmetiyle alakalı bir şey. Eğer siz orada mülkünüzü doğru bir satış sonrası hizmet ekibine verdiğiniz takdirde gerçekten doğru yaptığınız yatırımın gelirini ona göre sağlıyorsunuz. Fakat denize çok yakın yerlerde kira gelirleri yaklaşık yıllık 30 ile 40 bin euroya kadar çıksa da birazcık daha dağ tepelerinde gibi tamamen böyle yatay deniz manzarasına baktığınız zaman da bir stüdyo dairenin ortalama kira geliri yıllık 10 bin euro bandında oluyor kısa dönemle beraber. 1 artı 1'in ise yaklaşık bir 15 ile 16 bin euro arası. 2 artı 1'in de 20 ile 25 bin euro bandında arasında seyrediyor. Ama bu dediğim gibi tamamen projenin satış sonrası hizmetiyle alakalı bir şey.
Hı.
İçinde resepsiyonu var mı? Yüzme havuzu var mı? Otopark problemi var mı? Laundry'si var mı? Temizlik ekibi keza ona göre. E, içinde teknik personel var mı? Güler yüzlü bir resepsiyonu var mı? Çünkü size gelen misafirler bu dairede konakladığı zaman çıkarken sizi bir puanlandırma yapıyorlar. Bu puanlandırma da çok değerli biliyorsunuz ki satış sonrasında kısa dönem kiralamada.
Hı.
En çok puanı alan en çok parayı <laughs> kazanıyor aslında gibi düşünebiliriz hani basitçe. O yüzden çok güler yüzlü personele ihtiyacınız var. Doğru projede gerçekten teknik personeli de hemen içinde hızlı bir şekilde çözüm üretebilecek bir projede eğer yer alırsanız bu kira gelirlerini almanız işten bile değil.